Abi cennette sıkılma olacak mı?
Ananın amı! Bunu sormayın artık. Allah lan bu. Mikroda elektronlar, makroda galaksiler, farklar, trilyonlarca galaksi, trilyonlarca güneş sistemi. Kendimi sikeceğim. Yeter! Ananın amı! Yeter! Şunu sormayın artık. Amına koyayım Allah lan bu. Evreni yaratmış. Trilyonlarca galaksi, her birinde trilyonlarca güneş sistemi. Mikroda elektronlar, kuarklar, makroda galaksiler neler yaratmış. Ama cennette seni eğlendiremeyecek, öyle mi? Yeter, şu soruyu sormayın amına koyayım ya. Yeter ulan. Ay kendimi sikeceğim sinirden ya. Yeter ya. Ay amına koyayım ya. Her gün sorulur mu şu soru ya? Şu salak soru her gün sorulur mu ya? Allah Allah.